Merhaba Reva Akademi izleyicileri. Yeni bir programda yine birlikteyiz. Programımızın konusu müstakil evler, villalar. Hepimizin hayali. Şöyle güzel bir arsamız, üzerinde müstakil bir evimiz olsun. Barbeküsünde yemeğimizi hazırlarken kamelyada dinlenelim, kahvemizi yudumlayalım. Ayağımız toprağa bassın. İşte herkesin, hemen hemen herkesin bir özlemi bu. Bunun için aile planlar yapar. Bahar gelmesiyle birlikte çiçeklerin açtığı gibi onların da içinde yeni yeni filizler oluşarak bu müstakil ev özlemini gidermek için girişimde bulunmaya başlarlar. Bunun için yola çıkarlar ve yanlış üstüne yanlışlar yapılıp sonu sükutu hayal olur. Nasıl mı? Gelin birlikte dinleyelim. Proje yaparken önce bu müstakil evde neler olacağını düşünürler. Mutlaka havuz olsun. Olmazsa olmazımız. Müstakil evimiz olur da bir tavuğumuz olmasın mı? Taze yumurta yemek ister çoluk çocuk. Taze yumurtanın yanında süt de hiç fena olmaz. Koca ineği besleyemeyeceğimize göre en azından bir keçi veya koyun birkaç tane alalım, bir ağıl yaptıralım. Onları da besleyelim. Sonra arazinin bir kısmını çiçekle, böcekle, diğer tarafını da sebzeyle, meyveyle donatalım. 300 metrekare, 500 metrekare hayaliyle çıkmıştık halbuki yola. Ama yetmiyor isteklerimiz bir türlü, arka arkaya bir şeyler sıralamaya devam ediyoruz. Peki iyi de bu kadar işin altından kim kalkacak? Buna bir tane de müştemilat lazım. Buraya bir bakıcı lazım. Bakıcının da kalacağı bir ev lazım. O zaman bir de ek müştemilat yapacağız. Evinde bir tane bekçi köpeği olması lazım. Olmasın mı? O da olsun. Derken 500 metrekare maksimum hayalle çıktığımız proje, tek katlı bir ev yapacaktık. Küçük bir evimiz, küçük bir bahçemiz, bir iki domates fidesi ekeceğimiz yerimiz olacaktı. Belki bir iki tane meyve ağacımız olacaktı. Ama iş büyüdü, büyüdü, büyüdü. 5 dönüme kadar çıktı. Sonra bir de müştemilat yaptık. Müştemilatın içerisinde bir aile aldık. Onlar da havuzda bakıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Onlar sebze ekiyorlar, meyveleri topluyorlar. Biz sadece işin keyif kısmındayız.
Sebzelerimizi suluyoruz. Sabahleyin ilk ışık, güneş ışığından önce ya da akşam güneş battıktan sonra. Kamelyada oturup kahvemizi yudumluyoruz. Bir yandan kahvemizi yudumluyoruz. Diğer taraftan domatesin, biberin, sebzelerin taze kokusunu ciğerlerimizde hissediyoruz. Ama bütün bunları 500 metrekareye sığdıramadığımız ve 500 dönüme çıkardığımız için de İstanbul'a çok yakın bir yerden arsayı alamadık. Uzaklara gitmek zorunda kaldık. Çünkü metrekare birim fiyatları arttı. Maliyet artınca maliyeti düşürmek için İstanbul'un dışında İstanbul'a yakın 200-300 kilometre ötede bir yerlerde hedefimizi gerçekleştirdik. İlk sene ailece hep beraber toplandık, gittik, neşelendik, birkaç ay orada kaldık. Gündüzleri aile kalırken evin beyi işine gidip gelmek zorunda kaldı. İkinci sene gözümüze o 200-300 kilometre biraz daha fazla gelmeye başladı. Sonra artık birkaç aylığına değil birkaç haftalığına gitmeye başladık. Sonraki dönemlerde artık iyiden iyiye gözümüze batmaya başladı. O kadar yolu kim tepsin ya, 200 kilometre, 300 kilometre gidilir mi demeye başladık. Sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Trakya'ya çıkın bir bakın. Sadece bahçe duvarına çok ciddi para gömülerek yapılan bütün evlerin büyük bir kısmı boş. Müştemilatta ağırladığınız, çalıştırdığınız o aileler işte o villaların gerçek sahipleri oluyorlar. Sizlerden maaşlarını alıyorlar, sigorta primleri ödeniyor. Havuzundan onlar istifade ediyor. Meyvesinden, sebzesinden onlar istifade ediyor. Hani arada size de gönderirlerse siz de uzaklardan, memleketten gelmiş gibi hoşunuza giderek yiyorsunuz. Ama bütün bu güzelliklerden müştemilattaki aileler istifade ederken siz şehrin kalabalıkları arasında kaybolmaya devam ediyorsunuz. Hedeflerinizi biraz daha küçültebilseydiniz, 5 dönüm yerine 500 metrekarede kalabilseydiniz, illa yüzme havuzunuz olmak zorunda olmasaydı, çok fazla köpekti, kediydi, tavuktu olmasaydı, bir arazinin bir kısmını sebze, bir kısmını da çiçeklerle donatıp tek katlı evinizde, kamelyanızda oturup toprağa yalın ayak basabilseydiniz. Evet, bununla sınırlı kalabilseydiniz o bütün güzellikleri siz yaşayacaktınız. Ama ödemesini sizin yaptığınız o güzellikleri başkaları paylaşıyor, başkaları yaşıyor. Siz siz olun, hedeflerinize kavuşurken abartmayın. Şimdi konunun daha iyi anlaşılabilmesi için sizlere birçok programın sonunda anlattığımız gerçek hayatta yaşanmış hikayelerden birini aktaralım. Yurt dışında ikame eden, yıllardır birlikte çalıştığımız, bizim müşterimiz olan bir ailenin başından geçenleri aktaracağım sizlere. Bu aile İstanbul'a geldiğinde kendilerine bir müstakil ev önerisinde bulunulmuş. Onlar da bizim fikrimizi almak istediler. Kendileriyle birlikte müstakil evin olduğu yere gittik.
Onlara şunu sordum. Türkiye'ye yıllık izne geldiğinizde iznin bir kısmını memleketinizde geçiriyorsunuz. Geri kalan kısmını da İstanbul'da geçiriyorsunuz. Peki İstanbul'da geçirdiğiniz süreniz ne kadar? Dediler ki 10 gün. Peki bu 10 gün içerisinde 360, 350 bin, 355 gün boş kalan bu evin 10 gün içerisinde bahçesindeki birikmiş olan ayrık otlarını mı temizleyeceksiniz? Akan damı mı düzelteceksiniz? Yıpranan evi mi tamir edeceksiniz? Yoksa 10 gün boyunca tatil mi yapacaksınız? Dediler ki bizim bunların hiçbirine vaktimiz yok. Biz denize yakın olduğu için burayı tercih ettik. 10 gün boyunca denize yürüyerek gideceğiz. 10 günün sonunda kilitleyip kapımızı yurt dışına gideceğiz dediler. Dediler ama dedikleri gibi olmadı. Ne oldu? 130 bin avroya aldıkları bu gayrimenkulü sonunda çok daha ucuza satmak zorunda kaldılar. Çünkü her sene geldiklerinde bahçenin otlarının büyüdüğünü ve bu 10 günlük süreç içerisinde tatil yapmak yerine o otlarla mücadele ettiklerini, evin yıpranan yerlerini tamiratla geçirdiklerini söylediler. Ve sonunda yıldılar ve aldıkları gayrimenkulü çok daha ucuza acilen ellerinden çıkarmak zorunda kaldılar. Başkalarının yaşamış oldukları bu tür hadiseler sizlere örnek teşkil etmesi ve alacağınız kararlarda ön fikir sahibi olmanıza sağlayacaktır. Lütfen bu sözlerimi dikkate alın. Yeni bir programda yine birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.